Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Muhtemelen bugünkü dersimiz zekat babı. Zekat kimlere verilir? Veya işte hangi malın e, zekatını nasıl vermeliyiz gibi çok kısa bir şekilde anlatmaya çalışacağız inşallah. Zekat hür Müslüman, buluğa ermiş, akıllı ve nisap miktarı mala tüm mülkiyet ile sahip olan ve bu malın üzerinden bir sene geçmiş kişilere vaciptir. Değerli müminler, şunu bir şerh edelim. Zekat sözlükte temizlik ve artış anlamlarındadır. Istılahta yani kullanışta ise kişinin belli başlı bazı zamanlarında <clears throat> bazı mallarından belli bir bölümü belirlenmiş bazı kimselere Allah için temlik etmesi anlamına gelir. Muhteremler, çocuğa, deliye, mukatep köleye ve borcu sahip olduğu malları kaplayan kişiye zekat farz değildir. Kişinin sahip olduğu mallar borcundan daha fazla olup borcu dışındaki malı nisap miktarına ulaşmışsa o kişi zekat verir. Değerli müminler, ikamet amaçlı evlerde, giyim amaçlı elbiselerde, ev eşyalarında, binek amaçlı hayvanlarda, hizmet amaçlı kölelerde ve kullanım amaçlı silahlarda zekat vacip değildir. Yani mesela diyelim işte silah koleksiyonu ver, adam onun mutlaka zekatını verecek. İşte adamın araba koleksiyonu var diyelim. Bunu süs için değil de zenginlik için biriktiriyor diyelim. Zekat ancak verilme esnasında yahut vacip olan miktarı kenara ayırması esnasında edilecek niyetle caiz olur değerli müminler. Zekat niyeti olmadan tüm malını sadaka olarak veren kişiden zekat farizası da değerli Müslümanlar düşmüş olur. Ama ne yapacak? Tüm malını vermiş olacak. Muhteremler, gelelim bablara. Develerin zekatı babı. Beş taneden az deveye zekat yoktur değerli Müslümanlar. Saime yani e, üremesi, sütü ya da temizlemesi için senenin çoğunda meralarda otlatılan hayvana e, saime deve denir değerli Müslümanlar. Saime deve sayısı beşe ulaştığında üzerinden de bir sene geçtiğinde zekat olarak bir koyun gerekir. Bu dokuz deveye kadar böyledir. Yani beş ile dokuz arasında ne olacak? Bir tane koyun verecek kişi. on on dört arası deveye iki koyun verecek. on beş on dokuz arasına üç koyun. yirmi yirmi dörde dört koyun. yirmi beş otuz beşe e, otuz beş arası bir adet iki yaşına basmış dişi deve binti mahaz verecek yani. Bakın burada biraz değişiyor. yirmi yirmi dört arası dört koyun verecek ama yirmi beş otuz beş arası devesi olan bir kimse iki yaşına basmış dişi deve verecek. otuz altı kırk beş arası bir adet üç yaşına basmış dişi deve verecek. Bintüllebin dediğimiz. kırk altı altmış arası e, bir e, adet bu adam da bu sefer yaşı arttıracak devede. Bir adet dört yaşına basmış dişi deve hikka verecek yani. altmış bir yetmiş beş arası bir adet beş yaşına basmış dişi deve yani ceza verecek. yetmiş altı doksan tane devesi olan iki tane üç yaşına basmış dişi deve verecek. doksan bir yüz yirmi arası iki adet dört yaşına basmış dişi deve verecek. Ee, bir diğeri de yüz yirmi deveden sonrası farz olan miktar yeniden başa döner ve artı beş develerde yani yüz yirmi beş deve iki adet dört yaşına basmış dişi deve ile birlikte bir adet koyun verilir değerli Müslümanlar. Evet. <clears throat> Zekat babı değerli müminler. Şöyle yapalım. Bence bunu burada bitirelim. Bundan sonra işte ineklerin, koyunların gibi gidelim. Allah hepinizden razı olsun.